Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tempra aracın kaput açma pistonunun nasıl montaj edileceğini hep birlikte göreceğiz. Ee, bunun için ben önceden iki tane kaput pistonu sipariş vermiştim. Şimdi arkadaşlar e, yapacağımız işlem çok basit aslında. E, bunun için kullanacağımız malzemeler sadece açık ağız on anahtar, e, altı numara alyan ve bir tane de düz tornavida kontrol kalemi kullanacağım ben. Ee, şimdi ilk yapacağımız aşama şöyle yaklaşarak görelim arkadaşlar. Şuradaki e, vidalarımızı önce sökmemiz lazım. Bunu şu şekilde sökeceğiz. Şurada bakın. Şurada bir çentik var. Buraya düz tornavidamızı şöyle takıp kendimize doğru çektiğimiz zaman bu sekman geliyor ve şunu şöyle çekip şu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu bunun içerisinde hareket ediyor. Hareket eden bir parça. Bu şekilde bunları ilk olarak çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda vidalarımızı çıkarttık. İlk olarak ben sol taraftan başlayacağım. Tabii önce e, buradaki, şöyle yaklaşalım. Buradaki e, alyan yuvalı e, civatamızı buradan sökeceğiz. Montaj yapacağımız yer burası. Yani sağ çamurluğun e, ilk civatası değil, bir sonraki civatası, öyle söyleyeyim. Burası ve kaputun da tam e, buradaki bağlantı civatası. Bunların her ikisini de söküp daha sonra bu vidaları buralara yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar tercihen e, ben şu şekilde yapıyorum. E, bazılarımızda bir titizlik oluyor ya, hani civatası işte çamurluk sökme takma olmuş, işte şuralarda darbe var gibi. Ama buna dikkat edecek olan arkadaşlar bu şekilde yapabilirler. E, alyanın içerisindeki boyayı aşındırmaması için ben bir naylon parçası koydum. Ve şimdi şu şekilde hafifçe gevşettikten sonra Gördüğünüz gibi çok da rahat bir şekilde söküldü. Daha önce sanki benim sağ çamurluk işlem görmüş ama ben o kadar takıntı yapmıyorum. Ama aracının orijinal olduğunu düşünen arkadaşlar bu şekilde civatanın boyasının zarar görmemesi için içine bir ince kumaş parçası ya da böyle bir naylon koyarak anahtarın boyaya zarar vermesini engelleyebilirler. Bunu da atmayalım. İleriki zamanlarda tekrar lazım olabilir. Şimdi yine aynı şekilde buradaki civatamızı sökeceğiz. Yine buraya şöyle bir naylon parçası koyarak civatanın üzerindeki boyanın aşınmasını engelleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim aracım orası zaten boyanmış ama ben sadece size görmeniz açısından gösteriyorum. Hani çok önemli değil. Ben çok da takıntı yapmıyorum işin açıkçası. Araçta boya varmış yokmuş. Önemli olan arkadaşlar arabada gönyesinin aracın düzgünlüğüdür. Motorunun sağlam olmasıdır. Yürüyeninin sağlam olmasıdır. Yani onun haricinde ufak tefek e, değişenleri çok kafama takmıyorum. Boyayı da takmıyorum. Hani pis güneş yanığıyla çizik vaziyette binmektense tertemiz binmek benim için daha tercih meselesi oluyor. Şimdi arkadaşlar cıvatalarımızı taktık. E, elimize aldık. Şimdi aynı yerine buraları takacağız ama takmadan önce ben bunların altına da bir e, pul yerleştirmek istiyorum. Çünkü bu yatak burayla hemen hemen aynı gibi içine girmesin diye şuraya da birer tane pul atmayı düşünüyorum. Şöyle bir pul bulalım. Evet arkadaşlar, e, şu anda pistonumuzun cıvatalarını buraya takacağız ama takmadan önce birer tane altına pul atmamız gerekiyor. Çünkü bu şekilde takarsak e, bu sıkacaktır ama içeride boşluk yapacağı için zaman içerisinde yatağı bozabilir. Dolayısıyla birer tane bu şekilde pul atarsak daha sağlıklı olur. Zaten yerine tam oluyor. Yine on anahtarımızla buraya güzelce sıkıyoruz. Yani az önce söktüğümüz çamurluğun civatasının e, görevinin aynısını zaten yapacaktır. Çamurluğun oynama gibi durumu olmayacak. Yine diğer kaputumun kenarına da birer tane pul koyarak aynı şekilde buraya vidalıyorum.
Evet arkadaşlar, her iki civatamızı sıktık. Artık şimdi pistonu yerine koymaya geldi. Evet arkadaşlar, şimdi yönlerini denk getirerek yerlerine takacağız. Bunun için kaputumuzu biraz yukarıya kaldırmamız lazım. Kameraman arkadaşım bana yardım ediyor şu anda. Önce bir tanesini şöyle yerine oturttuk. Zaten oturttuktan sonra bu bu şekilde oynuyor gördüğünüz gibi. Daha sonra da diğerini hafif kaputu aşağı yukarı yaparak böyle denk getirelim. Evet. Bu da yerine oturdu. Şu anda kaputu ben bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bile rahatça tutuyor. Şimdi aynı işlemi diğer tarafta da uygulayacağız. Evet arkadaşlar, her iki pistonumuzu da taktık. Şimdi e, kaputumuzu bir açıp deneyelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi kendisini çok rahat bir şekilde kaldırıyor. Zaten basınç ayarları da e, bu aracın kaputunun ağırlığına göre ayarlanmış. Çok e, düşük olursa kaput kendisi aşağı inecektir. Çok da güçlü olursa e, kaputa zarar da verebilir. Kendiliğinden e, açılmasına da sebep olabilir. O yüzden ayarı çok önemli. E, dolayısıyla Tempra için seçilmiş kapı, kaput pistonu olmasına dikkat edelim. Zaten e, Isparta parçacım Al Yıldız Gürkan bu konuda e, yardımcı olacaktır sizlere. Şöyle tekrar bir kapatalım. Yani genelde e, kaputu açacağımız zaman bizim için e, bayağı bir uğraştırıcı oluyordu. Şöyle sadece yapacağımız şey, şöyle bakın, kaputumuzu açıp kendiliğinden artık duruyor. Yani bir kolla uğraşmamıza gerek yok. Tabii ben bunu yine yerine takacağım. Ee, her ihtimale karşı şöyle yine de yerinde dursun. Genelde şu plastik yataklarda çıktığı için sinir bozucu oluyor. Ama artık pek fazla bir işi olmayacak ama yine de şöyle yerinde dursun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tempra aracımızın kaput açma piston uygulaması bu şekildeydi. Ee, Yapmak isteyen arkadaşlara umarım faydalı olmuştur. Ee, bu ve buna benzer videoların devamının gelmesi için arkadaşlar kanalıma abone olup beğenip ve bildirim butonunuzu açmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.